Ay! Allah'ım ya! Üf! Ben hep böyle hayatım boyunca düşecek miyim? Hiç mutlu günüm olmayacak bu benim. Dağlarından, taşlarından, dağlarından, taşlarından, uçan gider kuşlarından aman. Uçan gider kuşlarından aman.
Ya bu ne ya? Ya bu ne? Kız ben otuz beş yıllık buradayım, menajerim. Ben böyle içli, böyle yanık bir ses duymadım. Sen buraya nasıl düştün ya?
Kovaya takıldım abla.
Saf, düz mantık o kadar severim. Ama senin sesin var ya, bir acılı dürüme diz çöküp tövbe ettirecek kadar acılı bir ses. Gel otur şöyle ya. Gel şöyle otur ya. Ya gel. Senin adın ne?
Mehtap.
Ben de Naime, el tutan. <laughs> Ben burada otuz beş yıllık menajerim. Tarkan'ı Tarkan yapan kim biliyor musun?
Sen misin abla?
Yok, bizim Numan abi yaptı onu. Ama beni çok seviyordu sağ olsun. Biz Sezen'in evine hep beraber gidiyorduk. Sezen Aksu'ya Sezen dememde anlamışsındır ne kadar yakınız yani, anladın mı? Ona minik serçe lakabını kim taktı biliyor musun?
Kim?
Ben bilmiyorum. Ya ben bilmiyorum. Ben ya bırak ya. Ya beni ilgilendirmiyor. Ben sana albüm yapacağım ya. Ya ben sana, sen bana eski şaşalı günlerime geri döndüreceksin. Ben var ya, ben sende Özcan'ı görüyorum biliyor musun?
Ha.
Özcan da ilk geldiği zaman bana gelmişti.
Ee, sonra ne oldu?
Yanlış gelmiş geri gitti. Ya benim üstüme burada çok oyun oynandı ya. Ya beni çok kıskandılar.
Ya.
Beni mahvetmek istediler. Ben tam bittim dediğim anda sen çıktın ya benim karşıma ya. Ya sen var ya ben seni, ben seni şöhret yapacağım. Ya sen hala bir dur. Sen bir dur benim şu plak şirketine çalışan bir tane karşıma var, Kudret, ben onu arayacağım. Tamam.
Hı hı.
Ha, onlar bekle.
Tamam.
Alo. Alo. Alo Kudret. Ha, ya bir yıldız keşfettim ya. Aşağı gel, aşağı kattayız. Tamam abi. Abi kapat. Tamam bu iş bitti. Ben sana elli albüm yapacağım. Dört mevsim ya, senin o albümün damga vuracak her yere Mehtap.
Ay ablam Allah razı olsun ya. Ben o kadar mutlu oldum ki şimdi sana nasıl anlatayım? Senin hakkını nasıl öderim ben?
Ya belki yüzde on beş kazandığının, belki yüzde yirmi, belki otuz. Oralar karıştı mı, oralar karışık. Oralar değişik. Bak, şimdi Kudret gelene kadar sen bir daha söyle, ben sana bazı nameler vereceğim.
Tamam abla.
Oku başla.
Dağlarına, taşlarına, dağlarından, taşlarına.
Ya dur. Ya sen ne yaptın? Ya kızım senin sesine ne oldu ya?
Ha, abla şey ya.
Bir şey söyleyeceğim. Daha kötü okuyabilirsin bence. Kötü oku ki belli olsun, değil mi? Fena değildi.
Yine iyi okudu, bundan çıkar.
Evet. Senin sevecek bir şey bulamıyorum sana.
Yok. Vallahi bugün hiçbir şey söyleme.
Bunca yıl bu kadar tip gördüm. <laughs>
Ben bu da karımı içime çekiyorum, hele zor.
Evet. <laughs> Hadi bakalım.
Ha, tamam abla.
Oku bakayım sen bana.
Dağlarından, taşlarından uçan gider kuşlar.
Ya dur. Ya dur kızım. Ya sana ne oldu? Sen niye o kadar tizden girdin ya? Ya kim dedi sana?
Ha abla, bak ne oluyor biliyor musun? Ben şimdi bunca zamana kadar hep böyle çektiğim acıları düşünüp okuyordum bu uzun havaları falan.
Tamam.
E şimdi ben çok mutlu oldum ya, sen böyle plak dedin, bir şey dedin. Ondan ben çok mutlu oldum, mutlu olunca söyleyemiyorum ben, ne yapacağız?
Ya ne yapacağız ya? Senin mutluluğun bizim mutsuzluğumuz kızım, sen acı çek. Acı çek ya.
Naime!
Ah, Kudret abla
Naime! Gene ne var Naime? Gene hangi bet sesli temizlikçiyi getirip ben yıldız buldum diye başıma kakacaksın Allah'ını seversen ya. Bak hep böyle yapıyorsun, hep böyle yapıyorsun. Bu sefer de kötü çıksın karışmam ha. Bu senin son şansın.
Ya abi, sen bana bir dakika zaman ver. Ben gideyim şu kıza bir acılı durum yaptırayım getireyim, bu kızı aç ya.
Benim vaktim yok Naime. Ya şimdi ya asla. Kızım söyle. Söyle, söyle.
Uçan gider kuşlarına aman, uçan gider kuşlarına aman.
Ben giderim, haydi.
Eller sana sana döndü,
Ulan, ulan.
eller sana sana döndü.
Kızım.
Ben kaldım göz yaşlarına aman.
Ya bu ne? Bu nedir? Bu nedir? Vallahi harika, müthiş. Bak şimdiden gözümün önüne geliyor konserler, C D'ler, plaklar hepsi sanki gözümün önünde.
Ya ben, ya ben sana dedim.
Ne yapıyorsun kız?
Aç.
Ha?
Abi ben, ya ben dedim ya ben mutluyum abi. Ya ben sana, sen benim sözüme güven. Hele kurban olayım ya, getir o sözleşmeyi yapayım abi ya.
Ya yapalım yapalım da ben şimdi sadece prodüktörüm biliyor musun? Bu şirketin asıl sahibi Mesut Bey. O şimdi ikinci katta yetenek kovalıyor. Ben onu alayım geleyim.
Tamam mı?
O da onaylasın. Bak biz bu sözleşmeyi yaparız, albümü çıkartırız.
Tamam.
Haydi.
Ya helal olsun ya.
Ay ya abla abla duydun mu? Abla vallahi albüm dedi o albüm dedi abla.
Ya sen bana güven ya. Sen bana güven, ben sana ne dedim, ben seni star yapacağım. Sen şimdi de sahne adını, sahne afişini düşün, bu kadar.
Tamam abla.
Tamam.
Abla tabağını alayım, bitirmişsin.
Ha, tostu yedim bitirdim.
Nasılsın İbrahim?
Sağ ol Mehtap. İyiyim sağ ol. Aç mısın? Tost basayım yiyeyim mi?
Yok İbrahim midem ekşiyor sağ ol.
Geçmiş olsun Mehtap.
Sağ ol.
Ee, hadi kolay gele.
Sana da.
Allah'a emanet ol.
Sen de.
Ya bu ne ya? Bak, kız öyle ceylan gibi.
Hı.
Ya sizin hal ve tavırlarınıza baktığın zaman iki aşık. Ama, ama muhabbete baktığı zaman iki amma, bu ne?
Ya abla ya vallahi bak aramızda kalsın ama ben aslında yıllardır İbrahim'e yanığım biliyor musun?
Tamam.
Bence o da bana karşı boş değil ama birbirimize açılamıyoruz yani. Ne yapmam lazım bilmiyorum.
Öncelikle ben sana söyleyeyim, midenden ve mide asidinden bahsetme. Ya ben sana odaklanacağım ya. Ya bana ne? Benim bir hayalim var. Benim hayalim seni meşhur edersen ben etilerde artık beyti yiyebileceğim.
Babam gel babam.
Hani nerede süperstar ya? Ya kızım bak. Bak çek defteriyle gelmişim ha.
Tamam abi.
Ya candan beri Allah aşkına. Allah yukarıda bir tane ben süperstar çıkartamadım ya. Ya şu dokümanı dinlemeli dijital platolar yok mu? Abi beni bitirdi o. Beni bitirdi. Kızım hadi güzel bir şey söyle bak hemen kesiyorum ha. On bin kesiyorum. Hadi.
Bir dakika. Şimdi bu gelmiş, bu daha patron değil mi? Yapımcı.
En patron.
Evet. Böyle çok acılı, baharatlı bir şey e, yemiş o.
Hı.
Ama e, biraz da böyle sert gelmiş yediğin şey.
Hı.
E, hala bir çiğneme var. Bütün geçişini de yaşayalım. Yani mideye dokunur, reflü yapabilir. Acı dokunur insana yani. Doğru.
Yani ağızdan başlayan sindirim sistemi.
<laughs> Hayır ama daha devam, daha devam etmez. İşte biraz miden şey olur, biraz reflü.
Biraz mide buralarda dolansın.
Evet. Ondan sonrasını biz bilmeyelim. Sonra skeç sonuna.
O benim özelim olsun.
Skeç sonunda <laughs> bize. Aa!
Aa, sen şimdi sadece sahne kostümünü, sahne afişini düşün, tamam?
Hı hı.
Ah.
Hah, geldi, geldi.
Kızım ben... Ya ne dediğimi unuttum ha.
Yemekten değil mi?
Ya bizim süperstar nerede?
Bıyıkların havalandı abi. Ha burada abi.
Ya bizim süperstar... Sen misin kızım? Bak ben yemin ederim...
Çek defterimle gelmişim ha. Vallahi çek defterimle geldim. Size yemin ediyorum ben... Ya arkadaş, ben Özcan'dan beri bir tane süperstar ben keşfedememişim lan. Ağzımı dilim böyle baharat yap. Kusura bakmayın ya. Neyse. Ya bu dijital platformlar yok mu? Hani böyle tıklamalı, dinlemeli.
Evet.
Ya ben yemin ediyorum size onlar bize bitirdi abi. Bizi bitirdi. Bak, hazır. Şu sen şarkıyı oku. Ben sana on bin lira veriyorum kızım. Hadi bakalım.
Evlerinin önü direk, evlerinin önü direk.
Bu nedir lan? Bu nedir lan? He? La horoz mu kesti bu nedir lan lan?
Ya sen Mesut abi, bana bir beş dakika ver. Bekle ben ses açacağım. Kızım sana yine ne oldu ya?
Abla, çek defteri falan dedi ya, on bin lira falan dedi ya.
Ya. Tamam.
Ben yine çok mutlu oldum. Ee, saç artık acıtmıyor beni vallahi.
Ya sen ne çabuk antikorur ettin ya. Bunlar fiziksel acı sana acı vermiyor, ben o zaman sana... Abi, Mesut abi. Ya siz beni bir beş dakika bekle, ben hama gidip geliyorum ya.
Hamam mı gidiyorsun?
Hemen gidip geliyorum.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.